Esselamu Aleyküm. Şükürler olsun Marmara Derneği olarak sizlerin göndermiş olduğu adak, akika ve şükür kurbanlarını kesmeye devam ediyoruz. Yine bir yetimhanemizdeyiz Afrika'da. Yetim, mazlum Müslüman çocuklarının yanındayız inşallah. Görüyorsunuz, arkada erkek talebelerimiz, önde kız talebelerimiz inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Burada dini eğitimlerini idame ettirmekteler. Burada yatıp burada kalkıyorlar inşallah. Sizler sayesinde bugün inşallah iftar edecekler ve bu etten yiyecekler. İnşallah Rabbim sizden razı olsun. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin inşallah. Bu adak kurbanı da Gülseren Demir ablamın inşallah adak kurbanı. Gülseren ablam, Rabbim senden razı olsun. Rabbim ne muradın varsa ikram etsin inşallah. Görüyorsun yüzlerce çocuğumuz var. Sen bunlara et ikram ettin. Rabbim senden ne muradın varsa ikram etsin. Rabbim senden razı olsun inşallah. Bana vermiş olduğun vekaleti ben de kardeşime veriyorum. Ataytül vekale. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gülşenen ablam, Rabbim kabul etsin inşallah adağını. Rabbim ne muradın varsa ihsan eylesin inşallah. Sen buradaki yetim mazlum çocuklarımızın yüzünü güldürdün. Rabbim de senin muradını ihsan eylesin. Rabbim de sizin yüzünüzü güldürsün inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.